Kirli dillerdi, e, manipüle etmeye çalışan e, bir güruh var biliyorsunuz. E, yani bu ne diyeceğimi bilemiyorum. E, çok da uzatmak istemiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Söz verdiğiniz için de tekrar teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Çiçek Özü. Banu Hanım buyurun. Banu Hanım burada mısınız? Tamam. Arkadaşlar sırayı bilmiyorum. O yüzden yani tam takip edemedim. Kusura bakmayın. Ee, Mia sana söz verelim. Sonrasında devam edelim. Lamira, Erol şeklinde devam edelim. Olur mu?
Herkese iyi akşamlar. Ee, tabii buyur.
Mia çok özür diliyorum. Çok özür dilerim. Ee, arkadaşlar yayını saat on birde yani yirmi üçte kapatacağım. Haberiniz olsun. Çünkü dün e, Saadet Hanım'a e, ve Erol'a ve Ömer abiye, pardon Erol'u diyorum, e, Muharrem'e ve Erol, Ömer abiye bir saldırı olmuştu. Terbiyesizce, ahlaksızca bir saldırı olmuştu. Onunla alakalı yayın açacaklar. Erol sen mi açacaksın yayını? Kim açacak bilmiyorum. Ee, kim açarsa hep beraber oraya geçeceğiz. Ee, gelmek isteyenlere ki herkesin de geleceğini düşünüyorum. Ee, Narin için mücadele eden, Narin için elini taşın altına koymuş insanlara, bir kadına özellikle bir anneye yapılan bu saldırının tam olarak karşısında olmamız gerekiyor. Böyle yanında, köşesinde, kıyısında değil, tam ortasında, tam en önünde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun için herkesi de o yayına da bekliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi Mia kusura bakma, devam edebilirsin.
Mia izninle hemen çok kısa bir şey söyleyeceğim Züğürt abi. Ee, Kürşat bana söz verdi ama biraz işim var benim. Daha sonra söz hakkı alabilir miyim? Dinlemeye geçiyorum. Çok teşekkürler.
Tabii tabii Lamira ne zaman istersen. Buyur Mia.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Ee, bugün aylardır beklediğimiz bir kararı aldık. Hepimiz e, üzülmekle sevinmek arasındayız. Duygularımız biraz karmaşık. E, ne hissedeceğimi çok bilmiyorum. Ama ben e, toplu, yani tek tek teşekkür edemem. Çünkü benim aklımdaki kişileri saymakla bitmez. Burada saat on ikide birde biter. Ben e, birlikte yol yürüdüğüm tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Odalarda sabahladığımız, e, birlikte linçlere göğüs gerdiğimiz, arka planda birbirimizi güçlendirmek için birbirimize destek verdiğimiz tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ben burada. İsim isim ayırmak istemiyorum. Gazeteciler, T V'deki, e, T V programları. E, benim için burada e, bana Narin çok dost, çok arkadaş kazandırdı. E, ve yanı sıra da e, kendimden çıkaracağım çok dersler e, kazandırdı bana. Ben sosyal medyayı çok kullanmayı becerebilen bir insan değildim Narin dosyasına X'e geldiğimde. E, bir Facebook, bir Instagram hesabım yok. E, burada as arkadaşlıklar, dostluklar edindim ama birçok da düşman edindim ama hiç önemli değil. E, diğer tarafla ilgili ya da davanın diğer e, yaratılmaya çalışan spekülasyonlarla ilgili konuşmayacağım. Gün bizim günümüzdür. E, dava Yargıtay'a gidecek. E, artık bizim için e, Narin'in huzurla uyuduğunu e, görmek yetti diye düşünüyorum ben. Ben şu an huzur içinde uyuduğunu düşünüyorum. E, bu saatten sonra da kimseye verecek bir cevabımız yok diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Şöyle de bir şey söylemek istiyorum. E, Ahmet Kaya'nın bir şarkısı vardı, onunla bitireyim. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bu gece odamıza da bütün arkadaşları bekliyorum.
Teşekkürler Mia. Erol.
Hayırlı akşamlar tekrar. Ee, şimdi ben öncelikle hani herkes bir e, bu davanın sonucu çok merak konusuydu günlerden beri. Şöyle bir söylemim vardı. Ee, Ömer abi e, bunu çok iyi biliyor. Bu dava e, sonuçlandıktan sonra e, Ekim iki bin yirmi dört tarihinden itibaren açılan hesapların birçoğunun kapanacağını e, söylemiştim ve bunu e, bu, bu söylemimin arkasındayım. Ve inanın e, bu hesapların hangi amaçla e, ve kimler tarafından açıldığı konusunda net bilgilere sahibim. E, kimler bu e, işleri yönettiğini evet gayet iyi biliyoruz. E, bunlarla ilgili olarak e, bu akşam bu, e, bu ifşalama gibi bir oda değil bu. Asla öyle bir şey değil. Sadece e, Narin konusundan beri yani bu hakikaten toplumsal bir birleşmeye yol açtı. Yani bu kız, e, dünya güzeli olan bu kızcağız e, vahşice, canavarca hisle öldürülen bu, katledilen bu kız, e, yani benim şöyle bir söylemim vardı. E, bana bunu yapanlardan ben hesap soracağım dedi Narin ve gerçekten hesabını sonuna kadar sor, e, sordu. Şöyle düşünün ki bir cesedin e, ve sabunlaşmaya e, başlamış olan bir cesedin avuç içerisinde çıkan kıllar, saç kılları, yani oradaki e, verdiği mesaj, ona sıkı sıkı sarılması, yani ben e, normalde e, e, çok duygusal bir insan değilim ben ama yani şu an mesela bunu anlatırken bir tuhaf oldum yani. E, yani burada e, o kızcağız o mesajı sıkı sıkı sarılarak buradaki bütün insanlara, bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bu kamusal olaylara e, sonsuz olarak destek veren bu insanlara o mesajı verdi ve o insanlar bu mesajı kalplerinde hissettiler. Dolayısıyla buradaki bu bütün bu arkadaşlarım sonuna kadar, ama orada ama burada hiç önemli değil. Nerede olmaları önemli değil. Ama sonuç olarak dağılmadan bir noktada birleşerek, haklı davalarından vazgeçmeyerek günlerce o e, dosyaları burada insanlara okuyup insanlara anlatmaya çalışarak, yani arkadaşlar burada avukatlık meslekleri kolay bir meslek değil. Yani e, bir dosya geldiği zaman sayfalarca metin okuyorsunuz ve bunları e, çok titizlikle okumanız gerekiyor. Bir satırını bile gözden kaçırmamanız gerekiyor ve o insanlar hem bunları okudular hem de buradaki insanlara bunu aktardılar. Buradaki insanlar hepsi Narin konusundan sonra hepsi adli tıpçı oldu, hepsi avukat oldu, hepsi sosyolog oldu. Burada birçok şey öğrenildi. Bu insanlar Narin sayesinde toplumsal bir birleşmeyle bir e, toplu olarak e, hareket edildiğinde neler yapılabileceğini bütün Türkiye'ye bence çok net gösterdi. Ne oldu bunun içerisinde? Siyasetçiler, sanatçılar, bu konuyla alakalı olarak gerçekten samimi olan insanlar birleştiler. Bugün isim belirtmeden söyleyeceğim. Bu e, bugünkü dosyayla alakalı olarak hala tweet atamayanlar var. Hani e, sonuç olarak e, sizin amacınız çocuk ve e, kadınlardı ya, sözüm ona. Siz hala da bu saat olmuş daha tweet atamıyorsunuz. Dolayısıyla e, bu konuyla alakalı olarak gerçekten bu, buradaki insanlara sonsuz teşekkür ediyorum. Bizim de hatalarımız olmuşsa, yani bütün arkadaşlarımız olarak e, söylüyorum. Mutlaka insanız yani, hepimiz hata yaparız ama hiçbir şekilde kimseye karşı bir art niyetimiz asla söz konusu olamaz. E, dolayısıyla bununla ilgili olarak herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Çok emek veren insanlar var. Özellikle e, sabahlara kadar yayın yapıp da bunları anlatmaya çalışan insanlara sonsuz teşekkür ediyorum. Buradaki katılımcılara, konuşamayan sessiz çoğunluğa, hepsine çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi Züğürt de çok güzel açıkladı sağ olsun. Şimdi biz dün bir, bir duyuru yapmıştık bir bu konuyla alakalı olarak. Şimdi bazı e, şeyler var. Onları bu odada açıklayacağız. Tabii e, bunlarla alakalı olarak sağ olsun kendisi de bu e, duyarlılığımıza e, şey e, duyarlılık gösterdi.
E, bu odanın e, konseptine. E, biz e, on birde bu oda açılacak. E, buradaki arkadaşları da oraya e, bekleyeceğiz. Orada devam edeceğiz. Yani biz e, oradaki konuyu e, sabaha kadar konuşmayacağız. Sonuç olarak orada bir durum var. Yani orada bir operasyon çekildi. Bu operasyonun e, kimler tarafından çekildiğini, nasıl finanse edildiğini e, anlatacağız. Bununla ilgili olarak da dediğim gibi e, katılım sağlanırsanız çok teşekkür ederiz. E, buradaki arkadaşlara da sonsuz teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Erol. Sırayı yine hatırlamadığım için e, Ebulik. Banu Hanım burada mısınız? Sanırım Banu Hanım yine müsait. Ebulik burada. Banu
İyi akşamlar. Ben müsait değilim.
Geliyor.
Daha sonra katılırım. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz abi. Ebulik buyurun.
İyi akşamlar. Ee, ben teşekkür etmek için bağlandım ama e, nasıl konuşacağımı da bilemiyorum çünkü çok duygusal bir gün. Mutluyuz. Ee, Narin hakkı çok şükür yerde kalmadı. Ee, burada Züğürt, Mia, Erol, Muharrem, Namira, şu an odada göremiyorum ama Devrim ve e, Saadet Hanım, Gülban Hanım. Bu yolda çok hakaretlere uğradınız, çok iftiralara uğradınız. Bugün Ömer abiye hala devam ediyor Muharrem'le ikisine. Yani hakkınızı helal edin. Tüm özel e, hayatınız iftiralara uğradı. Yani cümle bile kuramıyorum artık. Bugün Ömer abinin odasını dinledim. Ne diyeyim? Hepiniz hakkınızı helal edin. Çok uğraştınız, çok emek verdiniz. Arka planda da çok tehdite maruz kaldınız hepiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sağ olun, iyi ki varsınız. Allah bir daha göstermesin ama yani burada olduğunuzu bilmek çok güzel. Bunu bilmenizi isterim.
Çok teşekkür ederiz. Ya evet, hepimiz hakaretlere maruz kaldık. Hepimiz tehditlere maruz kaldık. Şimdi ben arkadaşlar <clears throat> çok kısa bir iki bir şey daha söylemek istiyorum bakın. Kaldık ama biz bunun bilinciyle bunlara, e, bunlara maruz kalacağımızı bilerek aslında bir mücadeleye çıktık. Narin için dedik ki ya elimizi taşın altına koyalım. Çünkü hepimiz
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben Sıddık'ın yayını açtığını bilmiyordum. Yani iki yerden dinlemenin bir anlamı yok. Kayıtlı olsun diye yaptım. Ee, ben kaçıyorum. Ee, bitiriyorum o zaman yayını. Sıddık, Mehmet Sıddık Bilge'nin kanalından dinleyelim. Hatta ben de oraya gideyim. Orada yayın dinleyelim hep beraber. Ne dersiniz? Görüşürüz o zaman. Mehmet Sıddık Bilge'nin kanalına geliyoruz arkadaşlar. Hadi orada toplanıyoruz.